Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, ayla ayla bir güz gittim. Bir de dönüp ardıma baktım ki ne göreyim? Gide gide bir arpa boyu gitmemiş miyim? Natal matal martabal. İşte size duyulmadık bir masal. Güneşin parıl parıl parladığı, uçsuz bucaksız bir çölde Miro adında çok meraklı bir mirket yaşarmış. Miro ve ailesi her gün kumlarda delikler kazar, tüneller açar, avlanır ve gökyüzündeki kartalları gözlerlermiş. Miro da diğer mirketler gibi kumda tünel kazmayı, ayaklarının üstünde durup etrafı gözlemlemeyi çok severmiş. Miro'nun büyük bir hayali varmış. O masmavi okyanusu görmek, okyanusun suyuna dokunmak, dalgaların üstünde kaymak istiyormuş. Çölde günler geçmiş, geceler geçmiş ve bir gün Miro sırt çantasına birkaç tane lezzetli hurma koymuş ve yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bazen yorulmuş, bulduğu bir gölgede dinlenmiş. Bazen okyanusa ulaşmak için heyecanlanmış, daha hızlı yürümüş. Yolda yaşlı bir deve ile karşılaşmış. Deve ona, "Küçük Mirket, nereye gidiyorsun böyle heyecanla?" diye sormuş. Miro, "Okyanusa gidiyorum. Suya dokunmak, ıslanmak, dalgalarla sörf yapmak istiyorum," demiş. Yaşlı deve gülümsemiş. "Yolun uzun ama isteğin ve kalbinde cesaretin varsa ayakların seni okyanusa götürecektir," demiş. Miro sevinmiş. Bunu gerçekten istiyormuş. Kalbindeki cesaretle çölden yola çıktığını ve zaten epey yol aldığını hatırlamış. Devam etmiş. Yürümüş, yürümüş.
En sonunda burnuna mis gibi okyanusun tuzlu suyunun kokusu gelmeye başlamış. Biraz daha yürümüş, biraz daha ilerlemiş ve evet, karşısında kocaman, parıl parıl parlayan, uçsuz bucaksız okyanus duruyormuş. Ayaklarının altında sıcak çöl kumu değil, ıslak ve yumuşak sahil kumu varmış artık. Hemen sahile oturmuş ve okyanusu izlemiş. İzlerken dinlenmiş. Dalgaların sesi tüm yorgunluğunu almış götürmüş. Güneş ışıkları adeta suyun üzerinde dans ediyor. Meraklı Mirket Miro'ya göz kırpıyormuş. Miro oturduğu yerden kalkmış. Sahilde etrafına bakınmış. Biraz ileride yassı ve pürüzsüz, tam Miro'ya göre bir tahta parçası görmüş. Harika! İşte şimdi sörf tahtamı da buldum. Beni bekleyin dalgalar, demiş. Gitmiş, sörf tahtasını kucaklamış, koltuğunun altına almış. Okyanusa doğru, dalgalara doğru koşmuş. Okyanusun kıyısına geldiğinde dalgalar ayaklarını okşamaya başlayınca sörf tahtasını suya bırakmış Miro. Ve sörf tahtasının üzerine hop zıplamış. Önce biraz sallanmış, hop hop diye dengede durmaya çalışmış. Tam o sırada küçük dalga gelmiş. Şıp! Minik Miro'nun ayaklarını ıslatmış dalga. Dalga tahtayı biraz hızlandırmış. Miro kuyruğunun da yardımıyla dengede kalmayı başarmış. Bir martı gökyüzünde Miro'nun üstünden uçarken "Wow!" diye bağırmış. Harikasın, öğreniyorsun. Miro da martıya el sallamış. Sonunda başardım, demiş sevinçle. Okyanusun kokusunu içine çekiyor. Bir yandan dalgaların onu suyun üzerinde taşımasıyla tahtasında dengede kalmaya çalışıyor. Etrafındaki tüm güzel manzaranın, bu büyük okyanusun da tadını çıkartıyormuş Mirket Miro. Sörf yaparken Mirket Miro'ya yaşlı bir deniz kaplumbağası yaklaşmış. Ne kadar da kocamanmış. Bilge deniz kaplumbağası gülümsemiş. Küçük dostum merhaba. Ben bir deniz kaplumbağasıyım. Adım Bilge. Seni buralarda görmek çok güzel, demiş.
Miro da Bilge Deniz Kaplumbağası'na, "Merhaba Bilge Deniz Kaplumbağası, benim adım Miro, ben bir mirketim. Sizi de burada görmek, bu okyanusu görmek çok güzel," demiş. Bilge Deniz Kaplumbağası demiş ki, "Çölden gelip sörf yapman da çok cesurca. Tebrik ederim seni." Mirket Miro sevinmiş, gülümsemiş. "Çok teşekkür ederim sevgili Bilge Deniz Kaplumbağası. Hayallerimin peşinden gittim. Yürüdüm, yürüdüm ve şimdi işte buradayım." Bilge Kaplumbağa minik Mirket'i selamlamış ve ikisi de yoluna devam etmişler. Güneş batarken Mirket Miro yorgunmuş ama çok mutluymuş. Tahtasını kucaklamış, kumların üzerine uzanmış. Gökyüzündeki yıldızlara bakmış. Şöyle demiş: "Yine geleceğim ve bu sefer Mirket arkadaşlarımı da okyanusla tanıştıracağım. Onlarla birlikte sörf yapacağım." Mirket Miro yıldızların altında huzurla uyurken gökten düşmüş üç elma. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de kalbindeki cesaretin ardından gidene.